Ya Nuri dayı, Allah'ın yarattığını, bunun ürettiğini ne yapsın ki? O sağ ne olmaz böyle? Yüzünü yıkayacak, banyo edecek, Bosül neyim alacak orada? Çift lan iç! Lan, bu muymuş amına koyayım? Tövbe estağfurullah. Al sana domat. Ekmek ver bari, nasıl atıştıracağız? Ekmek yok, ekmeksiz götür. Ya babacım, ekmeksiz yiyeyim mi bu? Ekmek yoksa pasta yiyin demiş biri. Pasta yoksa? O zaman ne yiyeceğiz? Yarak yara. yarak. Ya kalk git başından. Bir de küfret türü beni. Şurada bir iki lokma bir şey yiyeceğiz. Yap. Yavrum! Bilenem! Özüme postan bitsin. Sen de ye ben de yiy Gidelim. Ha <laughs> ha ha. Şur geçiyor, var. Ezra, ezra, ezra. Dur. Ses ver de bak. Ez lan şuradan. Ez geç. İnecek var. İşte lan. Ana sikiyim. Ben hay senin ne Yusuf? ben anam. Ne örgüymüşsün? Beni öldürecektin. Ne yap? Bari seni buraya taşınır oynadım. Amına kodumun mu deli soykası? Git! İki de bir buraya gelme lan! İt! Getir lan ayakkabımı! Kör gözünü sikeyim he mi? Bir ayakkabıyı bulamıyorum. Anan nerede lan? Amına kodumun karısı. Lan muhtarın evine gideceğine kendi evine git. Direklere bak. Çık lira. Sen de al bunu. Çabuk. Git. Senin baban şarap şana nasıl ki Bak ben hobi olarak dövmem adam. İşi sanata çevirir. Seni öyle bir yontarım ki içinden davut heykeli çıkar. Benim dövmeyeceğim ne malum? İşte anağa mı benzediyor? Yok, başka zaman olsa verirdim ama şimdi vermem Çok tatlı olmuş. Anne diyor bana hala ya. Gerçi hoşuma gitmedi de değil ha. <laughs> ha, dünden kalan bir tencere barbunya var Gel onu ver. Anlaşıldı. Sana yarım somun ekmek, bir başta soğan verim de karnını doyur. <laughs> Ananı Maalesef tedaviye cevap alamıyoruz. Sizinle bize yardımcı olduğunuz pek söylenemez. Belki bir ay daha. O da kendinizi yormazsanız. Lan siktir git Sanki ben çok biliyorum, yatsı namazı kaçıracağım. <laughs> tövbe tövbe ya! Aa. Yahu! Bu gerizekalı İmam Taceddin bizi... ...yatırmış yere bastırarak mı kıldırıyormuş namazı bu zamana kadar? Vallahi iyi çarpılmamışsın anına koyayım. Ben bir daha gelmem bu camiye ben Aa. Lan! Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisini! İn amına kodumun! Lan eşekçi! Bu seferde bunu mu düşürdün lan? Senin nasıl bakım mı? herkes biliyor. Sen emanet mi emanet demen eşek... ...erkek bile olsa lan sen bunları, inek. Bana bak, muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar, epeydir yormuş. Seni mi hırlamıyorsa hala? Bahi seni hiç gözüm tutmadı zaten. Lafını çok duyuyorum sağda solda. Gel, gir içeri. Mendebur. de Asıl seni sikmeli amına bak. Öyle güzel bir kız olsan, yatardın yapımcının altına. Düttürü verdin diyor. Ondan sonra ver halı halavat. <laughs> kestirek mi lan? Bülent Ersoy'un gibi kestirek gitsin. <laughs> Bizim gelinin bicikleri çatlamış. He bicik. Yani emziriyor ya. E, çocuk çok soğurmuş. Sen bicik ver bana, bicik ilacı. Ha, mançın ondan bir. Daha büyük yok? Helal olsun hocam. Ben hapisteyken benim hanıma çok yardımcı oldu. Üstünde çok emmeye var. Helal olsun. Helal. De, adını da diyemiyorum ki. Ne de ya? Bu değil. Ha, susturucu, susturucu. Dört bebesi var gelinin. E, yeter getir gari canım. Bundan bundan. E, şey, sen de eczacı mısın? Evet. Ha, benim kızım da İletişim Üniversitesi okuyor. Memessil olacak, <laughs> memesil. <laughs> el arabasına devam. <laughs> Çabuk fena şebi Ay, ay. Siz de buraları toplayın, gelin giden olun. Tamam, olacağım hocam, tamam merak etmeyin. Sen de biraz sokağa çalış. Ay yine hocam Hı. ya,